Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 16 Kasım Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Değerli dinleyiciler, Almanya'da her 3 yüksek öğrenim öğrencisinden fazlası yoksulluk riski altında. Geçen yıl nüfusun yaklaşık %16'sının yoksulluk riski altında olduğu Almanya'da bu oran öğrenciler arasında daha da yüksekti. Uzmanlar planlanan BAföG reformunda önemli iyileştirmeler yapılması çağrısı yaptı. Geçen yıl Almanya'daki öğrencilerin üçte birinden fazlası yoksulluk riski altındaydı. Wiesbaden'daki Alman İstatistik Dairesi Almanya'daki öğrenciler arasında yoksulluk riski altında olan öğrenci sayısını %38 olarak açıkladı. Özellikle yüksek kiralar nedeniyle tek başına veya arkadaşlarıyla birlikte oturan öğrenciler arasında bu oran %76 olarak kayıtlara geçti. Tabii ki merak ediyorsunuz, kimler yoksul sayılıyor? Ortalama gelirin %60'ından daha az geliri olanlar yoksulluk riski altında olanlar olarak kabul ediliyor. 2021'de Almanya'da yalnız yaşayan bir kişi için bu eşik 1251 euro olarak belirlenmişti. Geçen yıl dolayısıyla enerji krizinden önce neredeyse her 5 öğrenciden ikisi beklenmedik büyük harcamaları kendi maddi imkanlarıyla karşılayamayan hanelerde yaşıyordu. Bu tek başına ya da daireyi arkadaşlarıyla birlikte paylaşan öğrenciler arasında %55'e kadar çıktı. Bu nedenle Paritätische Gesamtverband federal hükümet tarafından şu anda planlanandan çok daha yüksek bir BAföG artışı talep ediyor. Geçen hafta koalisyon hükümeti parlamentoya bir reform paketi sundu. Buna göre mevcut 861 euro olan azami BAföG yardımı sonbahardan itibaren 931 euroya çıkacak. Ancak %5'lik zammın enflasyon oranı göz önüne alındığında öğrencilerin şu andaki satın alma gücünü bile koruyamayacağını gösteriyor. Yoksul öğrencilerin ortalama geliri şu anda 802 euro. Bu öğrencilerin yoksulluk sınırının 463 euro altında olduğu anlamına geliyor. Almanya'da istihdam edilen büyük bir kesim toplu iş sözleşmesi çerçevesinde Noel parası alma hakkına sahip. Alman İstatistik Dairesi verilerine göre yüksek enflasyon oranları nedeniyle bu yıl ödenecek olan Noel paraları artacak. İstatistik Dairesi'ne göre toplu iş sözleşmesiyle çalıştırılanların %86'sının bu özel ödemeden faydalanması söz konusu. Daire, Noel parasının bu yıl ortalama olarak brüt 2747 euro olacağını açıkladı. Bu da geçen yıla nazaran %2,6'lık bir artışa denk geliyor. Ancak branşlar arasındaki farklar da bir hayli yüksek. Örneğin yüksek enerji fiyatlarından faydalanan branşlar olan petrol ve doğal gaz kazanımı ile yakıt maddeleri üretimi branşlarında çalışanlara 5504 euro ile 5450 euro arasında ödeme yapılacak. Buna karşın kiralık işçiler 327 euro ile yetinmek durumunda kalacak. Tütün sektöründe de 564 euro ile hayli düşük Noel parası verilecek. Toplu iş sözleşmesi dışındaki çalışanlar da hesaplanınca Ekonomi ve Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün verilerine göre Almanya'da çalışanların %54'ü Noel parası almış olacak. Güncel enflasyon oranı %10,4 ile son 70 yılın zirvesinde. Verilen Noel paraları ise ortalama %2,6 ile bu oranın yarısını bile karşılamıyor. Sendikalardan bu konuda çıt çıkmaması sendika üyelerini düşündürüyor olmalı. Yoksa yanılıyor muyuz? Berlin'de seçimler yenilenecek. Buna Eyalet Anayasa Mahkemesi karar verdi. Geçen yıl Eylül ayındaki oylamanın geçersiz olduğuna hükmedildi. Gerekçe ise seçimdeki usulsüzlükler ve aksaklıklar. Mahkeme milletvekillerinin dağılımı ve parlamentonun oluşumu üzerinde etkili olabilecek çok sayıda seçim hatası olduğunu belirtti. Böylece Berlin'deki 431 seçim bölgesinde seçimlerin tekrarlanmasına karar verilmiş oldu. Mahkemenin kararından sonra seçimlerin 90 gün içinde yapılması gerekiyor.
Yenilenecek seçimlerde partiler aday değişikliğine gidemeyecek ve önceki seçimlerdeki adaylarıyla yarışacak. Adayların liste sıralaması da değişmeyecek. Seçimler geçen yıl 26 Eylül'de gerçekleşti. Seçimlerde eyaletin ilk kadın başbakan olarak tarihe geçen SPD'nin adayı Giffey'in eyalet başbakanlık koltuğu da sallantıda. Kassel'de 3 yaş altı ve 3 yaş üstü çocuklar için uzun bekleme listesi var. Kassel'de çocuk bakımı sıkıntılı. Kassel'de şu anda yuva bekleyen 955 çocuk var. Yuvada yer bekleyen çocukların 488'i 3 yaş altı, 467'si ise 3 yaş üstü. Bertelsmann Vakfı kısa süre önce 2023 yılına kadar Almanya'da 384 bin kreş açığı olacağını tahmin eden bir çalışma yayınlamıştı. Hessen genelinde 37.400 çocuk bakım yeri açığı bulunuyor. Yapılan açıklamaya göre önümüzdeki 3 yıl içinde Kassel ilçesinde 1500'den fazla çocuk bakım yeri gerekecek. Bunun nedeni vasıflı eleman sıkıntısı ve gittikçe daha fazla sayıda çocuğun bakıma daha erken ihtiyaç duyması. Kassel'de 2013'ten bu yana 1 yaşından itibaren 1996'dan beri de 3 yaşından büyük her çocuğa bakım yeri sunulması yasal bir hak. Değerli dinleyiciler, gece yarısından beri Bavyera ve Baden-Württemberg'de enfekte olmuş insanlar artık kendilerini karantinaya almak zorunda değil. Bugünden itibaren iki eyalette en önemli korona tedbirlerinden biri kalktı. Baden-Württemberg ve Bavyera eyaletlerinde bundan böyle koronavirüse yakalanan kişiler karantinaya girmeyecek. Ancak enfekte olan kişiler koruyucu önlemlere uymaya devam edecek. Bavyera Sağlık Bakanı test sonucu pozitif çıkanlar için zorunlu koruyucu tedbirler kendilerini karantinaya alma yükümlülüğünün yerini alacak dedi. Bundan böyle maske takmaları gerekecek, tıbbi ve bakım tesislerine girmeleri, buralarda çalışmaları ise yasaklanacak. Baden-Württemberg'de de enfekte olan kişiler 5 gün boyunca kendi evlerinin dışında maske takacak. Bavyera, Hessen ve Schleswig-Holstein ile birlikte Baden-Württemberg geçen cuma günü test sonucu pozitif çıkan kişilerin karantina altına alınmasına yönelik genel yükümlülüğü kaldıracağını açıklamıştı.
Hessen eyaletinde bu adım için kesin tarih henüz açıklanmadı. Wiesbaden'daki Sosyal İşler Bakanlığı sözcüsü uygulama için ayrıntılar ve dolayısıyla zamanlamanın eyalet hükümetinde görüşüldüğünü söyledi. Schleswig-Holstein'de ise karantina zorunluluğunun Perşembe günü kaldırılması bekleniyor. Alman Tabipler Birliği Başkanı Reinhardt dün Rheinische Post'ta yaptığı açıklamada azalan enfeksiyon vakaları ve hastalığın ağırlıklı olarak hafif seyrediyor oluşu göz önüne alındığında karantina zorunluluğunun kaldırılması adımının tıbbi olarak doğru olduğunu söylemişti. Federal Sağlık Bakanı Karl Lauterbach ise yükümlülüğün kaldırılmasını sorumsuzluk olarak değerlendirdi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.